Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Davulspor'u kuruyoruz arkadaşlar. PES 2022'ye başlıyoruz. Hoş geldin PES 2022 diyoruz. Sizler de lütfen videoya like atıp kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. YouTube bıraktıktan sonra bir oyun arıyordum ve PES bana çok uygun geldi çünkü çok büyük bir geçmişim var aslında. Boş ver şimdi bu konuları. Arkadaşlar görüyorsunuz kadroyu. Allah davul etmiş bu kadroyu. Lan bu ne biçim kadro? Bu ne kardeşim? Yani madem oyuna başlayacağız bari güzel şeyler yapmamız <laughs> lazım. Sıfırdan sizlerle birlikte kadroyu kuracağız arkadaşlar. Şöyle abi ben paraları bir alayım <laughs> şöyle beleşe. Ödül müdül şöyle veteran bonus 300 giriş bonusu. Ver abi şöyle ver ver ver. Siz PES'ten iyi anlıyorsanız lütfen yorumlara da yazın arkadaşlar ve güzel yorumlarınızı da kalpleyeceğim. Bütün yorumlarınızı gerçekten okuyorum. Yani burada ne açmamız gerekir, neler güzeldir, neler kötüdür bunları yazabilirsiniz. İlk işim abi ücretsiz beleşten keleşten şöyle bir gelsin mi lan? Şöyle bir ilk oyuncu açılışımız geliyor. Tarihte ilk <laughs> açılış belki de bu. Haydi oğlum ne geliyorsun? Ne veriyorsun? Ne geliyor ulan? Zula'da deste açılışlarım aklıma geldi. Ulan ne geliyor? Kaç yıldız? 5 yıldız. İyi mi kötü mü bu? Oğlum iyi bir şey mi çıkardık?
Al içinde patlasın.
Vieira! Patrick Vieira! İyi bir şey mi çıkardık? Bir yazın arkadaşlar. <laughs> Patrick Vieira, Fransa'nın defansif orta sahası, 90'lık kartı. PES 2021'den 20'den filan biliyorum. Muhteşem bir gerçekten de. Acaba full efsanelerden mi veriyor lan? Valla Vieira olduğu iyi oldu abi. Bana sorsalardı ben buradan ilk seçeceğim Vieira'ydı. Sonra Beckenbauer seçerdim. Hadi bakalım ikinci açılışla başlayalım. Kadrolarımızı da kuracağız inşallah. Haydi oğlum. Hadi güzel bir şey. Haydi. Ulan heyecanlıymış lan bayağı bu. <laughs> Hadi 5 yıldız veriyorsun zaten. Nereye gidiyoruz? Diego Forlan. Diego Forlan geldi. Atletico Madrid'in oyuncusu. Hem kanat hem santraforda iş yapabilir kadromuzda. Forlan'ı da Davulspor'a transfer ettik. Hoş geldin Forlan. Ve şimdi efsaneli açılışlar var burada. Oliver Kahn, Romario, Leroy Sané vesaire. Buradan baya güzel kartlar da verebiliyor zannediyorum. Haydi abicim şöyle bir buradan Romario'yu istiyorum. Çünkü Forlan'ın yanına bir santrafor daha güzel gider. Forlan'ı kanata falan çekeriz belki. Haydi oğlum. Hadi lan. Kaç yıldız? İngiltere Ligi. 3 yıldız. Allah seni davul etsin be. Puh. M. 73'lük stoper geldi. Ya zaten stopere gerek yok abi. Bize orta saha falan <laughs> verseydin bari. Hadi bakalım şöyle anlaş diyorum. Hadi lan. Bir efsane daha güzel olur. Orta sahada Dinamo'yu çaktık oraya. Davulspor'a.
Ya gene 3 yıldız verdi ya. Neyi verdin? Ne verdin? Jose Sa. İyi bari, kalecisizlikten iyidir abi. Jose Sa geldi. Hadi bakalım tekrardan şöyle anlaş diyorum. Ben de eskiden PES 2013'te filan şöyle Blender, Photoshop, Photoshop bayağı bir şeyler <laughs> kullanarak oyundaki birçok şeyi tek başına değiştirmiştim. Daha yaşım 14 falandı yani. 4 yıldız La Liga'ya gidiyoruz. La Liga'da Ivan Rakitic. Yanlış hatırlamıyorsam Sevilla'daydı. Güzel abi, fena değil. Orta sahayı onu koyabiliriz Vieira'nın önüne. Göbekte iş yapabilir. Şimdi bir de burada sanırım direkt güzel stoper veriyor. Stoperi de Vieira'nın arkasını biraz doldurmamız lazım. 11 kişilik dandik kadroyu fullüyoruz lan. Sıfırdan başlıyoruz. Haydi oğlum. Kaç yıldız? 5 yıldız. 5 yıldız. Kimsin sen? Kim? Upamecano. Upamecano. Biraz futboldan da uzak mı kaldım ben ya? İyi bir stoper mi arkadaşlar? Bir bakalım hızı kaçmış. Defansı nasılmış? Güzel galiba, bakalım. Abi hızlanma 66 ne ya? Ulan romatizmalı bacaklarıyla babam daha hızlı koşar. Tekrardan basalım abi. Stopere daha güzel şeyler bekliyoruz. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Nereye götürüyorsun bizi? Hadi. Süper Lig mi? Lan 3 yıldız. Kim geliyor? Bu kim? Vitor Hugo. <laughs> Trabzonlu kardeşlerim izliyorsa bir yorumlara yazsınlar bakalım. Bu sezonki performansını nasıl buldunuz Vitor Hugo'nun? Yani benden uzak olsun da <laughs> benden uzak olsun da kardeşim. Bize, abi hızlanma. Bu nedir ya? Allah davul etsin abi. Bir tane şuradan Koulibaly olur bak. Koulibaly'yi çok isterim buradan. Bir de Delight var sanırım. Onun dışındakiler Varane da olabilir de. Haydi oğlum be. Son açılış hakkımız kaldı. Son açılış hakkımız kaldı. Geldin verdin güzel bir kart. Sıfırdan kadroyu diziyoruz. İhtiyacımız var. La Liga nereye gidiyorsun? Ya Pique mi? Pique mi?
Ya abi kıçının kılı kadayıf olmuş. 61 hızlanma ne ya? Kıçının kılı kadayıf olmuş. Nefes nefese kalan futbolcu mu olur ya? <laughs> Hadi bir efsane ver bari, şöyle bizi bir sevindir. Evet, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz şimdi? 5 yıldız da olur. Bekim boş, bekim, bek lazım. 5 yıldız! Hadi oğlum! Savic, Milinkovic Savic mi? Kim bu? Yok lan, o değilmiş. Lan 5 yıldız 80'li stoper. <laughs> Nasıl oluyor? Abi o kadar Upamecano'ya falan laf ettik de bu daha şeymiş ya. Yani oyunu bana anlatabilirsiniz arkadaşlar. Haydi oğlum bir tane daha açıyorum lan. Hadi şöyle kadromuzu bir güçlendirelim. Artık ver ama artık. Artık ver ama. Ne geldi? İngiltere Ligi. 3 yıldız ya. Neymiş bu kardeşim? Kimsin sen?
Kimsin sen?
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Trincao, Francesco Trincao. Belki geliştirirsek iyi bir kart olabilir. Şimdi açılımlara devam ediyorum. 5 tane daha açılım yapabileceğiz zannediyorum. Haydi oğlum be. Haydi şöyle kalemizi Oliver Kahn ya da Romario Santrafor'a şöyle bir efsane. Başka efsane Sane falan vardı galiba açık kanat olarak. 5 tane daha açıyoruz. İspanya'ya gittik. 3 yıldızlı. Kike geldi. Koke'nin kardeşi Kike. Sallıyorum. <laughs> Haydi oğlum. Haydi bu sefer ver. Hadi bu sefer bekliyoruz. Ya kadroyu abi, oyuna başlayacağız. Güzel bir kadro yapalım. Hadi. Hollanda, Eredivisie. Allah seni davul etsin mi? Siovas. Haydi oğlum. Haydi bir tane daha açıyorum. Açılımlar güzel gidiyor mu arkadaşlar? Ben dediğim gibi yani sizin kadar bilmiyorumdur. Ayrıyetten 4 yıldız kullanabiliriz ama hangi mevki geliyor? Hangi mevki? Stoper var.
Harry Maguire!
<laughs> Harry Maguire! Harry Maguire geldi. 100 kilo ağırlığında. Hızlanma 54.
Ulan romatizmalı bacaklarıyla babam daha hızlı koşar.
Futbol Menajer puanıyla konsantrasyon 1 arkadaşlar. <laughs> Abi bilerek mi yapıyor oyun ya? Ulan şu ilk videosunda şunu bir trolleyelim. Şöyle kötü kötü kartlar verelim. Sinir krizi geçirsin. Geçirmeyeceğim lan. Geçirmeyeceğim. Haydi oğlum. Haydi lan. Seri A'ya gidiyoruz. 3 yıldız. Kimmiş bu? Kim? Çikariçes. Sassuolo'dan. Sanırım son kart hakkımız kaldı. Evet, bu da son kartım olacak. Artık bir Oliver Kahn olur. Bir oyuncu olur. Bir şey bekliyoruz be PES. Haydi be, 10 tane açmış oluyorum toplamda. Artık yani bir tanesini bulalım be. Bir tane ver bize. Bizi bir sevindir. Şurada gariban yeni başlamış oyuncusu yok. Takım satın aldı. Kim geliyor? Kim geliyor? İngiltere Ligi. 3 yıldız. 3 yıldız Juan Mata. Ve kadromuz gördüğünüz gibi şu an itibariyle hazır. Tabi zannediyorum takım ruhu düşük olduğu için şu anda özellikleri düşmüş şekilde gözüküyor. Lakin Vieira burada işime yarar. Forlan daha iyi kartlar çıkartırız diye düşünüyorum. Bu yüzden Forlan'ı kullanmayabilirim. Yani Davulspor'umuzun kadrosu an itibariyle karşınızda. Pike yavaş, artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Bayağı bir kadronun gelişmesi lazım. İşler devam etmeli bence. <laughs> Evet dostlar, PES'teki ilk videom şöyle bir kadroyu kurma olsun istedim. Sizler de videoya lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı da okuyacağım ve bana abi şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacaksın şeklinde tavsiyeler verin. Gerçekten bunlara çok ihtiyacım var ve ileride maçlar gelecek. Belki sevdiğiniz YouTuber'ları çağırıp onlarla maçta kapışabiliriz. Oyunculuğumu da görmüş olursunuz. Sizleri çok çok seviyorum dostlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.